Herkese selam. İskambil falıma hoş geldiniz. Fal açıyorum. Aslan Burcu'na, Aslan Burcu'na gelsin. Bu aralar çok üzgünsünüz. Bu aralar böyle bir şey yapasınız gelmiyor. Moral sıfır moral. Bir de burada şimdi hem aile tarafı var, bir de çiftler var. Çiftler, bekar çiftler var, bir de ailede. Önce aileden söylüyorum. Sizin tarafı ya da eşiniz tarafı, eğer evlisiniz ya da yani sizin tarafı da olabilir. Evlisiniz, eş tarafı. Sizi üzdüler, yalan konuştular. Bir de çiftlere söylüyorum şurada, bekarlara, çiftlere. Bekar çiftler sizden kim sizi üzdü, kim yani sizin kalbinizi kırdı. Bu aşkta olur, arkadaşlıkta olur. Sizden af isteyecekler. Beni affet diyecekler. Af, bak bu hafta af bekli, yani sizden <clears throat> size gelip, yani telefonla olur ya da yüz yüze olur. Artık bilemem. Beni affet diyecekler yani. O da size kalmış tabii ki. Affedecek misiniz, affetmeyeceksiniz. Size kalmış. <clears throat> Oo, güzel. Aşklar var, aşklar. Aşk var. Hem ayrılmışlara söylüyorum, hem bekarlara söylüyorum. Aşk var, bir de yanında yasak ilişki yaşayan aşk devam ediyor. Yani yasak ilişki daha demeyeyim yani. Şimdi artık yasak diye bir şey yok. Yani artık bir şeye şaşırmıyorum yani. Evli tamam, yanlış bir şey tabii ki. Ama evli biriyle yani. Siz evlisiniz ya da karşı taraf mı evli? Aşkınız devam ediyor. Bir de uzak yoldan biriler geliyor size. Uzak yoldan. Bu ne biliyor musunuz? Bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, gelmiyor, gelmiyor. Ha işi çıktı. Ha bir şey oldu. Hay bir sorun oldu. Daha diyorsunuz, daha o gelmez. Onda o kişi gelecek. Uzak yoldan. Yurt dışı olur, yurt dışı, yurt dışı, yurt dışı fark etmez. Aynı yani. O gelecek o kişi. <clears throat> Ama aşk bak, direkt 9 tane 3 tane çıktı. Bakar mısınız? Aşklar. <laughs> Yan yana. Baksana. Bakar mısınız? Baksana diyorum. Bakar mısınız? Hiç böyle çıkmazdı. Ve gelelim böyle. Çok dikkat edin. Şöyle dikkat edin. Bir şey yapmayı düşünüyorsunuz. Planınız yani. Plan ne yani yapmayı, yani yarın ne yapacağım ya da bir saat sonra ne yapacağım? İş yerimi açacağım. Uzak yola mı gideceğim? Yani genel söylüyorum. Hiç kimseye bir şey anlatmayın. Yani sizin böyle çekenmeyenler var. Böyle nazar diye bir şey var. Nazarlanıyorsunuz biliyor musunuz? Nazar var. Yani kimseye bir şey anlatmayın. Mesela bir şey yani anladınız işte. Mesela yarın ben bir yere gidiyorum. Hani basit bir şey ya. Misal markete gidiyorum bile deme. Yani söylemeyin yani. Çünkü işiniz rast gelmiyor. Anladınız mı? İşiniz rast gelmiyor.
Eğer siz şimdi ayrılmış kişilere söylüyorum. Ayrılmış hem hanımlara hem beylere. Önemli bir konuşma olacak. Önemli konuşma. Telefonla olur, dışarıda olur. Önemli ama biliyor musunuz güzel bir konuşma olacak. Şimdi burada belki eski ayrılmış eşler, o da olabilir tabii ki ama ayrılmış kişilere söylediğim için eski eşler, eski ilişkilerde kalanlar, işte ilişki yaşayanlar eski, onlardan böyle geçmiş geri geliyor. Ama tatlı bir konuşma olacak. Şimdi buradan da faldan ilk açılımda, bu aslında bu genel olarak ben şey yapıyorum. Yani ilk açılımda af, barışma, beni affet, barışma, aynı size de öyle olacak. Beni affet, barışalım, işte barışalım. Öyle diyecekler bak, bakın. Devam edelim. Sağlığınıza dikkat edin. Canlarım benim, sağlığınıza, midenize. Aslan Burcu da yemek çok sever, böyle güzel yemekler yer. <laughs> Kim sevmez tabii ki ama yani aşırı yemeyin yani, sağlığınıza dikkat edin. Sağlıkla durum şey var. Problem. Para gelecek size bak. Uğraştığınız sizin aslında şu an sizin şeyde daha çok çabalama, uğraşma var. Çabalama, uğraşma, para. Belki çabalıyorsunuz, alamıyorsunuz. Hakkınızı alamıyorsunuz ya da birine borç verdiniz, alamıyorsunuz. Yüksek maaş alırsınız. Maaş artırma, para gelecek elinize. Para gelecek yani. <clears throat> Çabalamayla, şeyle, uğraşma, çabalamayla para alacaksınız. Yani beklediğiniz para, belki de birisi size para verecek, yardım da edebilir. Anladınız mı? Para, ama elinize para geçecek yani, para var.
Çocuğunuz varsa, bekarlara söylüyorum, çocuğunuz varsa sürpriz gelişmeler var, çocuğunuz varsa sevinçler var böyle. Bir de şöyle var. İlk başta olmadı. Bakın kötü kart. İlk başta olmadı. Hani atıyorum, nasıl, misal söyleyeyim. Bir yere başvurdu. İşle ilgili olabilir, kursla ilgili olabilir. Hep genel söylüyorum, ona göre düşünün. Olmadı. Orada hayal kırıklığı, üzülme yaşadı çocuk. Ama şimdi oradan bir haber gelecek. Yani oradan da olmasa başka yerden gelecek. Sevinçli haber alacak çocuk. Bir de zaferi var. Yani amacıma ulaştım, ben kazandım. Yükselişi olacak. Basamaklar böyle bir merdiven böyle çıkıyorsun, çıkıyorsun ve amacına ulaşıyorsun. Hop yakaladım. Onun gibi bir şey yani. Ha, bakar mısınız? Her falda söylüyorum, bu kart her şeye değer. İki tane direkt çıktı. Bu da ilk defa size çıktı. Temiz yol, ferahlık var. Ferahlık. Yani bunlar, bu kart işareti. Yani sorunlar çözülüyor ama yavaş yavaş tabii ki. Kalbinizi ferah tutun. Çünkü kalbinizin altında çıktı temiz yol, güzel haberler, güzel gelişmeler olacak. Belki şu an hani üzüntüler olur, sorunlar olur. O her insanda olur. Herkeste, her insanda olur. Ama bir ferahla gideceksiniz. Yani bir ferahla, yani bu kadar böyle çabaladınız, bu kadar uğraştınız. Yani sonunda temiz, yani temiz yol, arkada kalıyor her şey. Üzüntüler ve problemler, yani problemler daha çok söyleyeyim. Sorunlar arkada kalıyor ve önüne bakıyorsunuz. Güzel gelişmeler var size. Sonunu bakalım. Aslan Burcu kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız?
Bak, bunu kalbinizde çıktı ya. Kalbinizde. Bak, sorunlar çözülecek söylediğim gibi. Sorunlar temiz yol. Yani aştım, aşıyordum, aştım. Artık bir sorunlarım çözüldü. Para gelecek elinize. Güzel bir haber alacaksınız. Böyle evrak, belge, haber, tapu, belge yani belge, diploma, başka hangi kağıtlar vardı? Yani hukuki yani şeyleri, işlem, kağıt yani evrak. Güzel haberler alacaksınız bakın yani. Bu kartlar zaten her şeye değer yani. Bu kartlar. Bir tane bir bayan var sizin çevrede. Vıdı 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 böyle. Onlara da çok dikkat edin. Bir de hiçbir şey anlatmayın bak. Bunu bir tek şey, hani bunu genel söylüyorum size Aslan Burcu aslında da. Bir kadın var böyle sizin böyle düşsün de yani hayatta düşsün yani demek istedim yani böyle yere düşsün demek değil. Düşsün de daha bir daha kalkmasın, bir daha bir şeysi olmasın. Siz o kadını çok iyi tanıyorsunuz. Bir de biraz çenesi böyle, anladınız mı? Çok konuşan. Siz daha iyi bilirsiniz. Hani dikkat edin, size çerme takmak istiyor. Böyle yüzünüze gülüyor ama siz belki de farkındasınız ama eğer farkındaysanız uzak durun. Farkında da değilsiniz, biraz böyle şey olun hani. Hadi bir kere insan anlamaz, ikinci kere anlaması lazım yani. Şimdi bu yanıma gelen birisi gelirse yüzüme güler bilmem ne eder ama ben hissederim yani. His lazım yani, hissetmen lazım. O öyle kişilerden uzak durun.
Dikkat edin, bir kadın. Böyle evli birisi, baba yaşında, baba evli böyle yaşı var. Şimdi baba yaşında bir görüşmeniz olacak. Ya o bir yere mi gitmeye düşünüyor ya da kendisi uzak yola. Eğer bir yere gitmeyi düşünüyorsa ince bir. Eğer bir yere gitmeyi düşünüyorsa gidecek. Eğer kendisi uzak yolda, onun bir devlet işi olacak, böyle devletle ilgili bir işi olacak. Bunun adını avukat koymuştum ya. <clears throat> Devletle işi olacak. Bir de ev davası mı var, ev kavgası mı var, bir şey var böyle, arsa da olabilir. Yani ev ya da arsa. Böyle burada miras mı davası gidiyor, bir şey böyle. Ve siz de orada dahilsiniz. Ya da sizin eşiniz ya da babanız tarafı aileden. Misal böyle kız kardeşler, mesela babamın kız kardeşleri olur. Ev miras kavgası mı bir şey yapacaklar böyle, dikkat edin. Ama kötü bir kart çıkmadı. Yani herkes kendine hakkını isteyecek, anladınız mı? Burada bir de şöyle var, hani bunu hep her zaman misal söylüyorum. Ben de hep misal misal alışmışım artık, o yüzden misal söylüyorum. Şöyle olur, mesela kız kardeşin fazla ister, yok sana şu kadar verilsin, bana şu kadar. Bunun gibi bir şey, anladınız mı? Şu an böyle bir dava olacak böyle. Dava da Azerice konuşuyorum ben. Dava <clears throat> dur dava nasıl söyleyeyim? Şey kavgası yani miras kavgası, anladınız mı? Yok bana şu kadar, sana az verilecek, bana çok verilecek, böyle bir durumdasın. Ama kötü bir şey yok. Herkes hakkını alacak yani. Kötü bir kartlar yok. Kavgayla da olsa misal alacaksınız. Kavgasız da olsa alacaksınız.
Bazen de Azerbaycan diliyle karıştırıyorum. Annem Azeri. O yüzden diller biraz karışıyor bende. Oh, ne kadar kartlar çıktı. Bak, iş arıyorsunuz, iş kesin olacak. Yani işsiz kalmayacaksınız. Hatta başka eğer şu an anlaşamadığınız iş yerinizde çalıştığınız iş arkadaşı eğer <clears throat> anlaşamıyorsunuz, ileri zamanda yine iş olacak. Ama siz böyle şey yapacaksınız. Aslan Burcu şey ya böyle, ben niye gideyim o gitsin diyeceksiniz. Bazılar aynı iş yerinde kalacak böyle. Yani gitmeyecek. Ama iş arayan kesin iş buluyor. Evli birisi var. Evli biriyle görüşen insan. Dikkat edin bakın şimdi fal faldı. Ne çıkıyorsa söylüyorum. Dikkat edin, kadın var. Eğer siz aslında Aslan Burcu çok sırcı. Yani birine, arkadaşına, kime bilmiyorum. <clears throat> Dikkat edin, ağzınıza kaçırabilirsiniz. Benim ilişkim var evli biriyle. Dikkat edin, sizi satabilir ve onun eşi de öğrenebilir. Yani çok dikkat edin. Bak. Şimdi bir yol var. Bir yoldan, dışarıdan, bir bekardan sevinçli bir haber alacaksınız. Bekardan. Eğer bekar beni izliyorsa o alacak haber. Sevinçli haber. Bak, sevinçli haber çıktı. Bir de birinin böyle cinsel sorunu var. Cinsel özlemi var. Şimdi bana kızmayın. Ben cinseli istemiyorum. Böyle böyle böyle. Herkes aynı kişi değil. Genel. Böyle cinsel özlemi var. Hırçınlık ondan var, biliyor musunuz? Böyle cinsellik olmadığınız için uzun zamandır hırçınsınız. Hani o yüzden hırçınsınız. <clears throat> Yani şimdi bana kızarsınız. Neden böyle dedim? Kart böyle gösterdi. Ben de öyle diyorum. Ne yapayım? Ay gitsin kara kartlar. Kara kartlar geldi. Evet.
Bekar birisi var. Hastaneye çok gidiyor geliyor. Hastaneye çok gidiyor geliyor. Baya bir uğraşıyor. Yoruldu. Böyle hemen hemen evi gibi böyle. Bir git gel, bir git gel var. Sağlığınıza dikkat edin. Şöyle dikkat edin. Yani kontrollere mi gidiyorsunuz böyle git gel git gel. Bir de şöyle var. Ay benim kontrolüm mü var? Ay yarın giderim, öbürsü gün giderim. Yani dikkat edin, kontrollerinizi ihmal etmeyin. Onu kime söylüyorum? Bekarlara söylüyorum. Bekar erkek çıktı. Baya bir uğraşıyorsunuz. Bak uğraşma var. Git gel hastalıkla ilgili. Git gel, git gel. Ama şöyle de var. İkisinden diğerini söylüyorum. Kontrole gitmeyeyim. Aman yarın giderim, işim var. Eriniyorum. Yok başka zaman giderim diyen de var. Hani gidin, ihmal etmeyin. Doktora tabii gideceksiniz. Yani ihmal etmeyin. Bazen ben de öyleyim. Bazen eriniyorum biliyor musunuz? Hastane çok uzak benim evimden. <laughs> Güzel görüşmeler var. Bu genel görüşmeler var. Neyse devam edelim. Buraya koyalım. Ah güzel, güzel, güzel. Bak görüşmeler var. Yeni tanışmalar var, görüşmeler var. Hem aşkta hem çevrede. Belki bir yere, ben bunu her zaman biliyorsunuz atıyorum. Kurslara mı katılıyorsunuz, faaliyetlere mi katılıyorsunuz, bir yere iş yere mi açmak düşünüyorsunuz, bir planınız var böyle güzel, bak gelişme, güzel görüşme olacak. Gelişmeler o kadar hızlanacak ki siz bile şaşırıyorsunuz. Aşkta da yeni aşklar çıktı, yeni aşklar, <coughs> yeni tanışmalar, yeni insanlarla tanışma. Güzel, yani insanlarla niye tanışırsın? Tanıştım. Ama ben mesela Ben tanışırsam yeni fikirler yani isterim. Yani benim bilmediğim şeyler öğrenmek isterim mesela. Ama kişiye bağlı tabii ki, insana bağlı kiminle tanışacağını. Onun gibi bir şeyler de olabilir yani. Güzel yani bak böyleydiniz, şöyle çıktınız bak. Ne kadar güzel, bakar mısınız? Barışmalar bile var. Bu barışma da var. Yani barışma kartı, barışma bile yani beni affet, özür dilerim diyenler de olacak size. Arkadaşlıkta, komşuda, hep genel söylüyorum. Çevrede kim kırdıysa sizi. Evet, şimdi bir erkekten bir türlü kurtulamadınız. Bak. Şöyle laf mı sokuyor ya da yolunu belki yolda görüyorsunuz onu, laf sokuyor, böyle darbe, incitici sözler söylüyor size. Eski eşiniz olur ya da eski aşınız olur ya da arkadaş olur. Böyle laf sokuyor, siz de hemen oy bana böyle dedi. Bir de ona karşı Aslan Burcu aslında kendini çok savunur. Aslan Burcu böyle mıy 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 değil. Orada böyle bir donup kalıyorsunuz. Bir türlü cevap veremiyorsunuz ona. Bakın. Bu şimdi bu kart bak. Bir de şöyle diyorsunuz ya bir kurtulamadım ya bundan, bir kurtulamadım. Bu nereden geldi? Keşke taşınsa buradan. Bu kişi geçmişten gelen bir kişi, anladınız mı? Geçmişten gelen karşınıza sürekli geliyor. Kafanıza takmayın. Rahatsız ediyorsa polisi çağırın. Bir de şöyle yolunuzu değiştirin. Tamam, hani o da var şimdi. Sürekli de yolu da değiştiremezsin. Biraz böyle korku var sanki sizde. O kişiden kurtuluyorsunuz. Bak gitti. O kişiden kurtuluyorsunuz. Bilmiyorum. Nereye gideceksin gitsin. <laughs> Belki taşınacak, belki daha uğraşmayacak sizinle ya da belki birini mi bulacak, yani misal diyorum. Daha sizi rahatsız etmeyecek bakın. Bak daha kart yok, bitti. Daha rahatsız etmeyecek. Evet şimdi. Bu ailede böyle bir şey boşuna beklediniz, olmadı. Yalan konuştular. Burada hayal kırıklığı, boş kartı çıktı ya.
Ya da boşuna bir şeye üzülüyorsunuz. Boşuna bir şey kafaya takıyorsunuz. Boşuna korkuyorsunuz. Bak bunlar hepsi genel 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 söyledim. Son kartı bak bunlar gitti boş. Son kartı sağdan. Bak. Güzel haber, sürpriz gelişmeler. Boşuna üzüldüm, boşuna korktum. Boşuna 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 ne oldu? Gitti boş, boş kartlar gitti. Güzel geldi kart, son kart. Boşuna üzüldüm, boşuna korktum. Acaba olacak, olmadı, olacak. Bunu hep genel söylüyorum. Aslan Burcu. Bu kadar. Bana yorum yazmayı unutmayın. Ve hangi sosyal medya kullanıyorsunuz? Lütfen benim videomu paylaşır mısınız? Bir de haftaya görüşürüz. Yazıyorsunuz, ben bakıyorum. Yazıyorsunuz bana, ben bakacağım. Bir de ne diyecektim? Lütfen bana şey etmeyin yani, eğer yanlış bir şey söylediysem özür dilerim ama kartla gösteriyorsa onu söylüyorum. Yani bazen iyi çıkar, bazen kötü çıkar. Hep iyi de çıkacak değil ya, hani misal diyorum. Yani ben şimdi gülü gülistan her şey güzel diyemem ki. Kartta gösteriyorsa onu söylüyorum size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sevgiyle kalın.